Tamam mı? Evet, altı Şubat iki bin yirmi üç depreminin üzerinden tam iki yıl geçti. İki yıl sonra herkesin acısı halen taze. Tek bir günde, tek bir saatte, tek bir dakikada ve saniyelerde kaybedilen binlerce, on binlerce insanımızın mezarlarının bulunduğu yerdeyiz. Acılar hala taze ve yakınlarını kaybeden on binlerce insanımız da çocuklarının, annesinin, babasının, kızlarının, babalarının yanlarında acılarını tekrar ne yazık ki yaşamak durumundalar. Bunlar yaşanmak zorunda mıydı? İşte bütün mesele tam da bu. İhmalkarlık, ciddiyetsizlik, torpil, rüşvet, kontrolsüzlüğün sonu tam da deprem bölgesi olan Maraş'ta yaşanan bir gece ansızın gelen yer sarsıntısıyla yıkılan binlerce bina, çürük binalar, kontrolsüz binalar, belediyelerin görevlerini yapmaması, devletin yetkili makamlarının gereğince tedbir yapmaması, kontrol edilmemesi sonrasında binlerce insanımızı kaybettik. Her doğal afet sonrasında yapılan açıklamalar ne yazık ki devlet görevlileri tarafından tekrar edildi. Kader dendi, doğal afet dendi, acılarımızı tekrar yaşamayacağız dedik ama iki bin yirmi üç depreminden bugüne yaşanan her sel felaketinde dere içlerine yapılan binalarda ölen binlerce insanımız. Daha birkaç gün önce Bolu Kartalkaya'da kontrolsüzce yapılan bir otelin içerisinde yitirdiğimiz yetmiş sekiz canımız ve yine devlet yetkilileri aynı açıklamaları yapmayı sürdürüyor. Bulunacak, suçluları bulunacak ve cezalandırılacak. iki bin yirmi üç depreminden sonra kaç kişi içeride? Hangi devlet görevlileri içeride? Kim bedel ödedi? Hangi müteahhit ne kadar ceza aldı? Ortada yok. Ölen olan bütün ölen canlarımız oldu. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ve bağlı sendikalar olarak iki bin yirmi üç depreminde olan biten tüm olumsuzlukları, yaşanan kayıpları, halkımızın acısını unutmadık ve unutturmayacağız. Ta ki günün birinde gerçekten adalet sistemimizde hukukçularımız, savcılarımız, hakimlerimiz harekete geçip bu işlerin sorumlularını bu cezayı ödettirene kadar. Evet, yitirilen canlarımız geri gelmeyecek. Biz de biliyoruz ama insanlarımız bundan sonra yeni bir felaketle tekrar insanımızı kaybetmek istemiyor. Biz de istemiyoruz ve hayatın bu kadar ucuz olduğu bir ülkede yaşamaktan da inanılmaz derecede rahatsızız. Bizler çağdaş bilimsel eğitimi esas alan ve Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyetimizde tüm bu olumsuzlukları hak etmediğimizi düşünen Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı üyeler olarak bunun hesabının sorulması için elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz. Tekrar üzüntümüzü belirtiyor ve böyle bir facianın bir daha halkımıza yaşatılmaması adına herkesi bir kez daha uyarma görevini üstleniyoruz.